Herkese selamlar. Bugün büyük veri çağında yapabileceğiniz üç mesleğe odaklanacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Böylece daha fazla insana ulaşıp konuyla ilgili gerek bölümünüz gerek diğer teknolojilerle ilgili pek çok yeni videoya ev sahipliği yapabiliriz. Şimdi videoya başlamadan önce bir başka aslında e, örnek göstermemiz gereken nokta, bir dipnot eklemek gerekirse bizim buradaki amacımız arkadaşlar sizlere bir aslında fikir verebilmek. Yani burada sayacağımız her üç meslekte buradan görebilirsiniz. Bu mesleklerin her biri için yani mutlaka bunlara sahip olacaksınız ve işte şirketler mutlaka bunları arıyor gibi bir şeyden bahsetmek mümkün değil. Kaldı ki bunların bazıları evet bir ünvan olarak aranıyor şu anda. LinkedIn'de ya da işte Indeed gibi platformlarda aranıyor ama bunların sizin bölümünüzle ilgili ille de yapmanız gereken meslekler olduğunu iddia etmiyorum. Bizim buradaki önceliğimiz size geleceğin teknolojilerinde nasıl yer alabileceğinize dair aslında bir fikir verebilmek. Ha, bunlar şu anda hani iki bin yirmilerin dünyasında biraz daha böyle geçiyor. Bu ünvanlarla geçiyor. Ama belki bundan beş altı sene sonra ya da iki bin otuzların başlarında bambaşka ünvanlarla da adlandırılabilir. Bizim buradaki önceliğimiz aslında size o fikir fırtınası yapma ortamını sunabilmek. Dolayısıyla burada sayacağımız her bir mesleğe ve bu mesleklerin tanımlarına biraz bu gözle bakarsanız daha iyi olur. Şimdi gelelim ilk başlığa. İlk maddemiz, ha bu arada çok kısa biraz da büyük veri atmak gerekiyor sanırım bu kapsamda ee, sizlere. Tabii sonuçta büyük verinin içeriğini değineceksek büyük verinin ne anlam ifade ettiğini ve niye heyecan verici olduğunu da çok kısa bahsetmek gerekebilir. Büyük veri arkadaşlar aslında şu anda dijital dünyada gördüğümüz o devasa bilgi yığınını oluşturan teknolojinin adı. Yani şu anda şöyle söyleyeyim, bunu galiba her slaytta bir şekilde söylüyorum. Ben bu kayda başlayalı aşağı yukarı beş on dakika oldu. Ve bu beş on dakika içerisinde muhtemelen çalıştığınız alanın, bölümün her bir alt dalında terabaytlarca veri üretildi. İşte buna aslında büyük veri adı veriliyor. Çünkü muhtemelen bu beş dakikada üretilen veri önceki yüz elli iki yüz yıl boyunca üretilmedi. Yani bir yanda yüz elli yıl boyunca üretilen veri, bilgi, bir yanda beş dakika içinde üretilen bilgi. Dolayısıyla bu büyük verinin aslında oluşmasını sağlayan yegane unsur. Bu teknoloji dünyası. Ve öyle gözüküyor ki önümüzdeki her birkaç dakikada bir bu rekor kırılıyor. Ve kırılmaya devam edilecek. Hatta geçenlerde yine klasik şöyle bir şey okumuştum. İşte son bir senede üretilen veri miktarı tarih boyunca üretilen veri miktarına eşit. Dolayısıyla bu çapta büyük veri oluşturulurken birilerinin de bunları ayrıştırması gerekiyor. Yine bizim hep vurguladığımız şöyle bir şey var. Bilginin kendisinden daha değerli olan o bilgiyi sınıflandırıp pazarlayabilmek. İşte büyük veri aslında bize bu konuda kapı açan platformlardan, teknolojilerden bir tanesi.
Şimdi bunun ardından biraz konu başlıklarına gelelim. İlk mesleğimiz arkadaşlar veri anlamlandırıcısı. Ya aslında bu her üç meslekte muhtemelen her bölüm için geçerli meslekler. Ha, siz bunu kendi bölümünüz için yapabilirsiniz. Bir başkası kendi bölümü için aynı şekilde yapabilir. Ama sonuçta veri anlamlandırıcılarına her ünvanda, her daha doğrusu disiplinde ihtiyaç var. Peki ne yapıyor bu veri anlamlandırıcısı olarak çalışan kişiler? Arkadaşlar bu kişilerin en büyük özelliği az önce bahsettiğimiz o devasa veri yığınını ayıklayabiliyor olmaları. Ama bu kişileri şey gibi düşünün, yani biraz daha böyle büyük veri e, sorumlusu, aslında bir bilim insanı gibi düşünebilirsiniz. Buradaki insanların önceliği şey değil. Yani ben bu veriyi ayrıştırayım da buradan para kazanayım değil. Veri anlamlandırıcıları işin para kısmından çok da fazla odaklanmazlar. Buradaki insanların tek derdi akademi ya da çalıştıkları kurumların isteği, talebi doğrultusunda sadece o devasa bilgi yığını içerisinden rafine bilgiyi ayıklayıp bizlere sunabilmeleridir. Bu kapsamda bize en büyük destek sağlayan unsurları aslında veri anlamlandırıcılarının o kaliteli bilgiyi, rafine bilgiyi araştırmaları. Peki hocam ben şu anda bu konu üzerine çalışmak istesem mesela ne yapabilirim? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Burada yapmanız gereken arkadaşlar en önemli şey aslında şu anda bunun hazırlığını yapabilirsiniz. Mesela şu anda şey aslında şöyle bir kavram var. Kürasyon ekonomisi diye bir kavram var. Biraz böyle konu konuyu açıyor ama bunlar hepsi birbiriyle alakalı. Yani noktaların birbirine birleştiğini göreceksiniz daha sonraki aşamalarda. Bu kürasyon ekonomisindeki espri şu. Deniyor ki bir yani kürasyon ekonomisinde amaç bilgiyi daha fazla artırmak değil, daha yaygın hale getirmek değil, o bilgiyi en yalın haliyle okuyucuya, izleyiciye sunabilmek. İşte sizler bu kürasyon ekonomisine adım atabilirsiniz aslında veri anlamlandırıcısı olarak. Bunu da nasıl yaparsınız? Mesela kendinize şu anda iki tane alan seçtiniz diyelim ki. Kendi bölümünüzle ilgili. Bir, iki ya da üç tane fark etmiyor. Bu alanlarla ilgili işte TÜBİTAK'tan ya da işte efendime söyleyeyim Dergi Park'tan ya da diğer bu tarz kuruluşlardan, akademik makale kuruluşlarından bölümünüzle ilgili üretilen bütün içerikleri takip etmeye çalışın örneğin. Ve bu makalelerden, işte çalışmalardan, içeriklerden öğrendiklerinizi Twitter'dan ya da işte Medium üzerinden vesaire bu tarz platformlardan paylaşın insanlarla. İşte bu hafta bu konuyla ilgili bunlar geliştirildi gibi. Bakın mesela bu zaman içerisinde sizi bir veri anlamlandırıcısı haline getirecektir. Çünkü zaman içerisinde şunu göreceksiniz. Ya benim hani dünyanın dört bir yanındaki bu konuyla ilgili makaleleri takip edilmem mümkün değil. O zaman ne yapacaksınız mesela? Size bunu sağlayan işte yapay zeka dil modelleri, ChatGPT gibi ya da öte yandan machine learning, makine öğrenimi modelleri gibi ya da diğer teknolojik aygıtlara, cihazlara, servislere merak salacaksınız. Otomasyona uğraşmaya çalışacaksınız. Ve bu uğraşı sizin aslında şu anda yaptığınız o kürasyon çalışmasını büyük veriyle bir araya getirecek.
Burada amaç aslında önce meraklı olup sonra nerede bu merakınızı kullanacağınızı hissedebilmenizle alakalı. Bugün bizim mesela belki denk gelmişsinizdir. Haftalık görevler serimiz var. Haftalık kariyer yönetimi görevleri serisi. Aslında burada bu serideki amacımız da aslında bir yandan biraz burayı besliyor. Sizin nereye ait olduğunuzu, hangi konulara merak saldığınızı görmeye, tespit etmeye çalışıyoruz. Ve esasında bu tespit etmenin önemi de burada başlıyor. Yani sen eğer hangi alanda uzmanlaşacağını, hangi alana tutku duyduğunu keşfedemiyorsan, bilemiyorsan buradaki veri anlamlandırıcısı ya da diğer bir başka aslında kariyer fırsatı senin için o kadar büyük bir anlam ifade etmeyecek. Çünkü bu konuda uzmanlaşan arkadaşların mümkün olduğunca uzmanlaştığı belli konuların olması gerekiyor. Diğer türlü ya ben benim bölümümle ilgili işte her gelişmeyi takip ediyorum. Bu çok işe yarar, elle tutulur, sizi ön plana çıkartacak bir bakış açısı değil arkadaşlar. Bir başka önemli nokta meslek aslında büyük veri stratejisti. Şimdi aslında bunu da şöyle açıklayabiliriz. Bu kişiler biraz daha işin yönetimsel tarafında yer alacaklar. Biraz daha yönetici, danışman boyutlarıyla olacaklar. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu üç mesleği üçe ayıralım. Bazıları bilim insanı gibi düşünecek. İlk kategoride olduğu gibi. Burada bahsettiğimiz gibi veri anlamlandırıcısında. Bu kişilerin elde ettikleri rafine bilgiyi paraya çevirmek, bundan bir ticari kaygı gütmek gibi amacı çok fazla olmayacak. Bunu işte mesleğin kodu olarak söylemiyorum. Mesleğin geçerliliği olarak söylemiyorum. Bu mesleğe, bu alana gönül veren insanların böyle bir isteği olmayacak. Bundan bahsediyorum. Burada ise amaç bu rafine bilgiyi elde etmek isteyen bilim düşüncesindeki insanlarla üçüncü kategorideki biraz daha işin para kısmına odaklanan insanları bir araya getirmek, bunları entegre etmek ve bunlardan bir takım çalışması yaratmak olacak. Dolayısıyla eğer önceliğiniz biraz daha böyle yönetimsel taraflarda yer almaksa, biraz daha yönetici pozisyonunda olmaksa büyük veri ve bölümünüzle ilgili bence büyük veri stratejisti sizin için arkadaşlar değerli bir çalışma alanı olabilir. Bunun için de şimdiden ne yapmak gerekiyor? Bunun için arkadaşlar şimdiden sürekli olarak entegrasyon, işte işbirliği, rekaberlik bu gibi biraz daha aslında yönetim biliminin konularını merak salmanızı ben naçizane tavsiye ederim. Çünkü sadece işin tekniğine merak salarsanız, sadece işin tekniğiyle ilgilenirseniz bu sefer o işi bilen, o tekniği bilen insanları nasıl yöneteceğinizi bilmeniz çok zorlaşır. Ki bence aslında nispeten biraz daha kolay gibi gözükse de günümüz dünyasında yönetici yetiştirebilmek çok daha zor. Çünkü teknik uzmanlıkta insanlara belli şeyleri verip, belli işte input ve output da verip, belli e, girdi ve çıktıları sağlayıp onları verip bu insanların gelişim evrelerini takip edebiliyorsunuz. Ama yöneticilikte pek de böyle bir şey değil. Çünkü oradaki insanların her biri farklı karakterlere, farklı düşüncelere, farklı bakış açılarına sahip.
Dolayısıyla sizin o bütün bir kitleyi e, yönetebilecek yeteneklerinizin olması çok daha zor. Dolayısıyla bence eğer kendinizde bu yönü güçlü görüyorsanız, daha böyle yönetici taraflarını vesaire, bence büyük veriyle bölümünüzü nasıl birleştireceğinizi düşünüp bu konuda çalışan insanları yönetmeye, onları yönlendirmeye, aslında daha doğru tabir, yeni jenerasyonun tabiriyle onları doğru yönlendirmeye teşvik ederseniz yine buradan da bir kariyer hikayesi çıkartabilirsiniz. Üçüncü ve son konu başlığımızsa, son meslek önerimiz ise veri entegrasyon danışmanı. Şimdi buradaki kişilerin önceliği ise arkadaşlar o rafine bilgiyi alıp bilim insanlarından tamamen aslında şirketler için nasıl bir anlam ifade edebilir? Şirketler işte gerek Google, Facebook gibi daha reklam odaklı şirketler olsun ya da işte diğer başka çalışmalar olsun, başka ürünler olsun. Buralarda nasıl konumlandırılabilir? Biraz arkadaşlar buraya odaklanacak bu arkadaşlar. Ve buradaki kişiler, yine bunu bir kişisel düşünce olarak söyleyeyim, kendilerine belli sektörler belirleyip mesela işte ya, donanım ürünleri, daha böyle tüketici elektroniği ürünleri ya da efendime söyleyeyim işte sosyal medya platformları, bu tarz ya da bulut servisleri mesela kendilerine net bir alan belirleyip büyük veri akışını oraya entegre eden kişiler olacaklar. Bunun için de şu anda yapmanız gereken şey kendinize net bir alan bulup ben bölümümle ilgili bilgileri, büyük veriyi buraya nasıl harmanlayabilirim? Yani büyük veri akışına bir bilgi havuzu topladım. Evet, bunu sınıflandırdım. Ama mesela örnek veriyorum işte A W S, Amazon Web Services bunu nasıl kullanabilir? Bu konuları kendi içinizde bir sürekli vaka analizi çözerek yine burada fark yaratma imkanına sahipsiniz. Bu da biraz yönetim bilimine yatkın ve buraya eğilimli gibi duruyor ama aslında bu da yine işin biraz daha mühendis bakış açısına sahip bir bölümü. Aslında bunu belki görmüşsünüzdür. O E C D raporlarında hep ön plana çıkar. Analitik düşünme, critical düşünme, eleştirel düşünme. Bunlar esasında bu yüzden ön plana çıkıyor. Bütün raporlarda, yetenek setleri raporlarında. Çünkü geleceğin dünyasında sizin fark yaratabilmeniz için elde bazı bilgiler olacak ama bunu ileri taşıyacak olan aslında tamamen sizin kendi içsel deneyimleriniz, kişisel deneyimleriniz ve tecrübeleriniz olacak. Dolayısıyla bu noktada veri entegrasyon danışmanı tıpkı birinci maddede söylediğimizin biraz zıttı ama öte yandan bir takım arkadaşı olarak onların verdiği bilgileri bir üst aşamaya çıkartıp bunu şirketler için anlamlı, değerli hale getirmek olacak. Yani bilim insanı diyebileceğimiz, biraz daha yakıştırabileceğimiz buraya veri anlamlandırıcıların önceliği o bilgiyi rafine hale getirmekken üçüncü kısım biraz daha aslında bunu pazarlayabilme rolüne bürünecek. Tabii burada bahsettiğim şeylerin aslında yüzde yüz doğru olduğunu iddia edemiyorum. Çünkü dediğim gibi yani gelecek dünyada ihtiyaçlar, talepler çok daha farklılaşabilir, değişkenlik gösterebilir. Benim buradaki amacım size büyük veri dünyasında ne yapabilirsiniz? Bunu aslında özetleyebilmekti biraz.
Ve bunu yaparken aslında kullandığım kaynaklar büyük oranda şu anki şirketlerin bu konuyla ilgili yaptıkları işe alımlarla ilgili. Ya bakıyorum mesela LinkedIn'de ya da işte diğer platformlarda konuşmanın başında söylediğim gibi diyor ki işte ben büyük veriyle ilgili şu şu bölümlerden mezunları işe alıyorum. Bakıyorum orada acaba hangi yetenek setleri aranıyor? Beklentiler neler? Biraz aslında bunları birleştirip bu şekilde bir üç meslek ortaya koymaya çalıştım. Yani bunlar evet şu anda aranıyor ama çok da e, popüler değil, çok da ana akım işler değil. Ama açıkçası ben düşünüyorum ki geleceğin dünyasında bundan birkaç sene sonra sizi çok daha ön plana çıkartabilir. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde konuyla ilgili her türlü yorum, görüş, düşünce, öneri, eleştiri her şeyi bize yorum kısmından iletebilirsiniz. Bu bizi besleyecektir e, kesinlikle ve bu sayede biz de belki hatalarımız varsa, eksik gördüğümüz kısımlar varsa bunları da görmüş olabiliriz sizlerin sayesinde. Bunun haricinde eğer bu video size bir şeyler kattıysa bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü bu sayede daha fazla insana ulaşıyoruz ve açıkçası bu da bizi daha farklı videolar yapma, daha farklı içerikler üretme anlamında e, kesinlikle motive ediyor. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.